Merhabalar, günaydın. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Ben yoga eğitmeniniz Müjde Mısırlı. Bir tur Kapalabhati nefesi yapacağız sadece. Daha önce yaptığımız abdominal kaslarımızı kullanarak burnumuzun ucunda bir şey varmış gibi düşünüyoruz. Sadece nefesi dışarı vereceğiz. Gözlerimizi kapattık. Ellerimiz çin mudra, baş parmak, işaret parmağı beraber. Derin nefes alıyoruz ve sadece nefesi dışarıya vereceğiz. Yavaşça veriyoruz nefesi. Tekrar derin nefes alalım. Yavaş ver. Kapalabhati nefesinden sonra aldığımız nefes normalde aldığımız derin nefesten çok çok daha büyük bir nefes oluyor. Çünkü Kapalabhati diyafram kısmımızı genişlettiği için çok daha fazla yer açılıyor içeride. İçeride sakin kalıyoruz çok kısa bir süre. Metimizin ortasına geldik. Ayaklarımın ikisi de karşıya bakıyor şu anda. Buradan piramit pozisyonuna geçeceğim. Nasıl? Mısırlar gibi. Ayaklarımın ikisini aynı anda sağa doğru çevirdim. İkisi de aynı yöne bakıyor. Olabildiğince tek çizgi gibi olmasına çalışıyorum. Arkadakini biraz 15 derecelik bir açıya istiyorsanız çevirebilirsiniz. Sırtım dimdik. Ellerimi arkada birleştiriyorum. Avuç içlerim birbirine değecek şekilde. Önce aşağıya bakacak şekilde, sonra onları yukarıya doğru çevirdim. Eğer olabiliyorsa. Bunu yapamıyorsanız dirseklerinizden de tutabilirsiniz. Göğsü açacak şekilde. Eğer bunu yapabiliyorsanız bu daha doğru. İyice göğsü açtık. Derin nefes alıyorum. Nefes verirken önce 90'a kadar iniyorum. Bakıyorum dizlerim sağlam mı, bacaklarım düz mü, dengede kalabiliyor muyum diye. Eğer her şey okeyse daha sonra dizime doğru iniyorum iyice. Derin nefes alıp veriyoruz. Yavaşça elleri çözdük. Ayağımı yanına getirdim. Ve buradan sonra arka ayak parmak ucuna, ön ayak topukta. Sırtı düzelttim. Karşıya bakıyorum. Derin nefes al ver. Biraz burada bekliyoruz.
Ve tekrar nefes aldık. Ön dizi hafifçe büküyorum. Ellerimi 5'er santim kadar çapraza aldım ayağımın. Hafifçe büktüm. Önemli olan başımın dizime ne kadar yakın olacağı burada. Bu noktadan sonra bacağı yukarıya doğru kaldırıyoruz ve dengede kalmaya çalışıyoruz. Yavaşça büktüm dizi. Ayağımın yanına aldım. Eller yandan yukarı, derin nefes. Ve diğer ayak geri. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kalçamdan, omuz genişliğinden biraz daha geniş. Eller geri. Çevirdim. Derin nefes aldım. Sırtımı açtım. Nefes verirken eğiliyorum. Önce 90'a, sonra aşağı. Burada kalıyorum bir süre. Nefes tutmuyoruz. Sonra elleri indirdim. Ayakları tamamen aynı çizgide birbirine doğru çevirdim. Ön ayak topukta, arka ayak parmak ucunda. Sırtı düzelt, karşıya bak, nefes al. Dizlerim dümdüz. Nefes verdim, baş dize. Ve tekrar elleri aldım. 5'er santim. Üçgen yaptım önde. Ön dizimi büktüm. Ve arka bacak yukarı, baş dizi. Dengenizi korumaya dikkat ediyorsunuz burada. Yavaşça büktük dizi. Ayaklar yan yana. Eller yandan yukarı. Kalbe gönderdik nefesimizi. Kısa bir süre içeride kalıyoruz. Gözler kapalı. Dengemizi sağlıyoruz. Ve dinlenmeye geçeceğiz. Uzanabilirsiniz. Savasana. Derin nefes alıp vereceksiniz. 3 tane arka arkaya.
İstediğiniz gibi gevşeyin. Rahatlayın. Gözleriniz kapalı. Avuç içleriniz kalça hizasında. Yukarıya doğru bakıyor olacak. Ayaklarınız kalça genişliğinde açık. Tamamen kendinize baş başa. 15 dakika, 20 dakika sakin. Düşüncelerinizi tutunmadan rahatça uzanın ve bırakın. Yoga ile kalın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.